Merhaba arkadaşlar, size daha önce Pulse Dive modelinin Scuba ve Pointer olan modelini tanıtmıştık. Şimdi ise sadece Pointer olan modelini tanıtacağız. Pointer olan modelinde fark yuvarlak bobin yok ve çanta aksesuarları yok. Şimdi cihazın içeriğinde neler var onları görelim. Artı zamanda cihaz gene IP68 özelliğine sahip ve su geçirmeme özelliği var cihazın. 60 metreye kadar basınca dayanıklı. Frekans önleme, frekans shift özelliği var. Wi-Fi özelliği var. Yani kablosuz kulaklıkla kullanılabiliyor cihaz. Artı ses ve titreşim özelliği var. LED aydınlatma var. Zemin aydınlatma için kullanılıyor. Hassasiyet ayarını yapabiliyoruz. Dalış moduna alabiliyoruz cihazı. Pulse Dive Scuba modelinde olduğu gibi gene bunda da kayıp alarm modu mevcut. Dalış moduna alabiliyoruz. Ve başlık koruma kabı var cihazın üzerinde. Şimdi paket içeriğini görelim kısa bir şekilde. Şimdi paket içeriğine bakalım. Şu şekilde. Gene cihazın içerisinde çıkan yedek somunları, garanti belgesi var. Cihaz şu şekilde, bu seferki siyah modelimiz ve başlık koruma kabıyla beraber geliyor. Başlık koruma kılıfıyla beraber. Başlık koruma kılıfını şu şekilde koyalım. Burada bele taktığımız cihazı şu şekilde belde taşımak için kullanılan bir bel aparatımız var. Gene daldığımız zaman cihazı suya düşürmemek için kullandığımız burada aparatımız var. Cihazın şurada arka kısmından takılıyor ve kemerimize ya da bel kemerindeki cihazın şu bölümüne takabiliyoruz bunu. Şuradan klipslidir bu da. Gene iki farklı arka kapak mevcut. Scuba modelinde de var bunlar. Bu karada kullanılan kapak, bu da su altında kullanılan kapaktır. Şarj cihazımız USB şarj cihazı var. Bilgisayardan veya herhangi bir şarj cihazıyla şarj edebilirsiniz. Şarj girişi burası. Burada da speaker'ımız var. Cihazdan metalleri algıladığı zaman sesi buradan duyuyoruz. Şimdi karada kullanılan kapağı takıyoruz cihazın üzerine. Denemelerimizi yapacağız. Gene aynı şekilde Scuba Dive modelinde olduğu gibi açma kapama tuşu, F yani fonksiyon tuşu ve burada ayar tuşu var. Açma kapama tuşuna tek bir sefer bastığımızda cihazımız açılıyor. F tuşu cihazda 3 farklı arama modu var. Bu 3 farklı arama modu sesli arama, sesli ve titreşimli arama ve sadece titreşimli arama var. Bunları geçiş yapabilmek için Tek bir sefer bastığımızda geçiş yapabiliyoruz. Şu anda titreşim modunda. Şu anda ses modunda, ses ve titreşim modunda. Bu şekilde modları değiştirebiliyoruz. Cihazda 5 farklı hassasiyet ayarı var. Onu nasıl yapıyoruz? Hassasiyet ayarını ayarlamak için F tuşuna basılı tutuyoruz. A tuşuna bir sefer bastığımızda tek hassasiyet, 2 ses verdi 2 hassasiyet, 3 ses verdi 3. hassasiyet, 4 ses verdi 4. hassasiyet, uzun süre öttüğü zaman 5 hassasiyet, yani buradan hassasiyetlerini artırıp azaltabiliyoruz cihazın. Kapatırken gene off tuşunu kullanıyoruz. Cihazda 60 metreye basınca dayanıklı dedik. Bunu 60 metrede kullanabilmek için buradaki düğmeleri korumaya almak için dalış modunu alabiliyoruz. Dalış modunu almak için de buradaki tuşlar vasıtasıyla kullanım kılavuzunda yazıyor. Onları da ilerleyen zamanlarda gösteririz. Yani şimdi Pulse Dive Pointer modelimizi metallerle deneyeceğiz. Burada bileziğimiz var, altın var, 1 lira var, 50 kuruş var ve 5 kuruş var. Öncelikle 5 kuruşta deneyelim. Şu şekilde. Bakın burada şu anda tam 7 santim. 7 santimde 5 kuruşu rahat bir şekilde algılayabiliyor. 50 kuruş. 50 kuruş şu anda 9 santim. Tam 9 santimde rahat algılıyor. 1 lira. 1 lirayı tam 10 santimden. Buradan da zaten ışıkla da ikaz veriyor, görebiliyorsunuz. Altınımız var. Altınla da test edelim. 9, 9,5 santim, 10 santim arasında altını algılıyor. Ve bunlar ufak metaller. Bilezik, eğer metalin çapı büyük olursa, yani algılama mesafesi. Şu anda bakın, yaklaştıralım. Tam 15 santimden bileziği rahat bir şekilde görebiliyor. Eğer metal daha büyük olursa, diyelim şurada bir daha büyük bir metalimiz var. Şöyle bir metal oldu diyelim. Bakın şu anda 30 santimden tam şuraya yaklaştır. 30 santimden büyük bir metali rahatlıkla algılayabiliyor. Şimdi suyun içinde bakalım. Cihazımızı metallerle test ettik. Denedik az önce. Şimdi bir de suyun içine koyalım bakalım cihazımız dediğimiz gibi. Suyun altına da kullanırken arka kapağı değiştiriyoruz. Arka kapağı su altı kapağını kullanıyoruz. Cihazımızı açtık. Metal algılama modu etkin şu anda. Şuradan da görelim. Ve cihazımızı suyun içine bırakıyoruz.
Şu anda metal var aşağıda ve metalden bakın, aşağıdaki metalden şu anda görebiliyorsunuz, cihaz algılamasını yapıyor. Çıkardık. Şu anda yaklaştırıyorum. Aşağıda metal var. Algılamasını rahatlıkla yapabiliyor. Dediğim gibi cihazımız su geçirmez. 60 metreye kadar basınca dayanıklı bir cihaz. Rahatlıkla kullanabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen abone olmayı unutmayın.
Yeni videolarımız için abone ol butonuna basmayı unutmayın.